İyi geceler arkadaşlar. Bugün nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün Başak Burcu'nu konuşacağız. Genel olarak bir şöyle üstünden geçip sonra Başak Burcu kadınını ve erkeğini konuşacağız. Başak Burcu toprak grubundandır. Yönetici gezegeni Merkür'dür arkadaşlar. Zeka ve dili temsil eder genel olarak. Merkür zeka ve dili temsil eder. Başak Burcu kadını pratiktir. Sakin bir yapıları vardır. Sakin insanlardır. Ama bu sakinliklerinin altında pek kimsenin bilmedikleri bir yönü vardır. Bu yönlerini sadece çok sevdikleri arkadaşlarına gösterirler. Çok sevdiklerine gösterirler. Bu yönde deli dolu yanları, çocuksu yanları ve böyle çılgınca şakaları vardır. Başak Burcu kadını çok sevdiği insana çılgınca şakalar yapabilir. Yani öyle bir yönleri vardır. Dediğim gibi çok güzel konuşurlar. Yönetici gezegenlerinin etkisiyle dili temsil ettikleri için etkili bir iletişim dilleri vardır. İnsanlara çok etkilerler konuşma tarzıyla. Genel olarak bu burçlar çok detaycıdır. Erkeği de kadını da detaycı bir burçtur arkadaşlar. Başak Burcu kadını çok romantiktir, evet. Romantiklikleriyle detaycı zekaları birleşince bazen partnerleriyle bu konuda çatışabiliyorlar. Onlardan çok fazla beklentiye girebiliyorlar. O yüzden hani dediğim gibi hem çok romantik oldukları için hem de detaycı bir yönleri olduğu için aralarında çatışma olabiliyor. Bir de bu kadınlar her işi çok iyi yapıyorlar arkadaşlar ya. Yani yapmadıkları hiçbir iş yok, yapamadıkları hiçbir iş yok bence. Her işi çok iyi yaptıkları için başkasından yardım talep etme konusunda çok başarılı değillerdir. Çünkü kimsenin kendisi gibi o işi yapamayacağını düşünürler. Dediğim gibi ayrıntıcı oldukları için hiçbir şey dikkatlerinden kaçmaz. Başak Burcu kadınının hiç ama hiçbir şey dikkatinden kaçmaz. Hani hiçbir şey yani bir şeylerin farkında değilmiş gibi görünürler ama her şeyin farkındadırlar. Yani işin aslının, o altta yatan şeylerin, her şeyin farkındadırlar. Başak Burcu kadınının kıskançlıkları yoktur arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu kadınlar sanki kıskançlık duyguları alınmış gibi ama partnerleriyle olan ilişkiler için demiyorum.
Yani başkasının başarısını, başkasının arabasını, başkasının evini, başkasında gözü olmaz bu insanların, kısaca öyle diyeyim. Ama partnerlerinde olan ilişkilerinde, yani duygusal ilişkilerde aşırı aşırı derecede kıskançlardır. Fakat burnu düşse almaz dediğimiz kişilerdendir bunlar. Yani kıskançlıklarını asla belli edemezler. Çünkü belli ettikleri zaman çok kötü şeyler olabilir. Başak kadını için çok kötü şeyler yapabilir. Yani çok kötü şeylerden kastım şöyle: Başak Burcu kadını bir insanı kıskanıyorsa ve bunu belli ediyorsa bence o insanın vay haline. <laughs> Başak Burcu kadınının bir profesör gibi edaları vardır ya. Başak Burcu kadınının her işi mükemmel yaptıkları için, yani bu kadınlar her işi mükemmel yaptıkları için profesör de olabilirler. Yani şöyle söyleyeyim, 12 burç arasında profesörlük mesleğini ordinaryus diyebilirim. Yani bu mesleği en çok Başak Burcu kadınına yakıştırıyorum. Bir insan bu kadar mı yakışır bu meslek ya? Yani şıklığa önem verirler Başak Burcu kadınları. Bence marka düşkünüdürler. Genel olarak marka düşkünü değil diye yorum yapılır ama gözlemlediğim Başak Burcu kadınının marka düşkünü, birçok Başak Burcu kadının marka düşkünü olduğunu biliyorum. Lüksü severler, zenginliği severler, şıklığı severler, şıklığa önem verirler. Kendileri çok şık olduğu için hayatındaki insanlar da çok şık insanlar olsun isterler. Etraflarındaki kadınların güzel ve şık olmasını çok isterler. Çekici, yani bakımlı, alımlı kadınlar olmasını isterler. Başak Burcu kadını oldukça kültürlüdür. Bu kültürel faaliyetlere çok önem verirler arkadaşlar. Nerede bir sinema, nerede bir tiyatro, nerede bir müze gezisi varsa Başak Burcu kadını oradadır. Öyle söyleyeyim. Olumsuz yönleri de eleştiriye açık değillerdir. Kendileri kendilerine her türlü eleştiriyi yapabilirler. Her türlü gömebilirler ama olumlu veya olumsuz, olumlu demeyeyim de yapıcı veya yapıcı olmayan hiçbir eleştiriye açık değillerdir. Açık gibi görünürler ama değildir. Bu da olumsuz yönleri diye düşünüyorum. Bir yönü daha var. Çok aşırı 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 hırslı insanlardır. Bu olumlu mu olumsuz mu bilemiyorum. Size bırakıyorum bu yorumu ama yani bence hırslarını kullandıkları alana göre olumlu veya olumsuz diyebiliriz ama aşırı hırslı insanlardır. Öyle diyor, öyle düşünüyorum ben. Dostluğa. Başak Burcu kadını dostluğa çok önem verir. Dostları yani dostluğa çok önem verilir ama her insan onların dostu değildir. Bir tane olsun ömür boyu olsun diyenlerdendir. Gelelim aslan erkeklerine arkadaşlar. Bir de şöyle söyle, aslan ne ya? Bir de şöyle söyleyeyim. Ben genel olarak hani gözlemlediğim kadarıyla yorum yapıyorum diyeyim. Çünkü hani ben bir astroloji uzmanı değilim. Tekrar tekrar yineliyorum. Kimse alınmasın, kırılmasın, tamam mı? Başak Burcu kadının bir de şeyi vardır. Doğru bildiği inançları vardır. Aslan erkekleri gibidir. Az önce aslan dedim ya, kafam oraya gitti. Onların doğrusu her zaman doğrudur. Yani bir Başak kadını için doğru her zaman doğrudur. Kendi bildiği doğrular. Seni dinler, senin fikrini merak eder, senin fikrini sorar, dinler, anlamaya çalışır ama kendi bildiğini okumaya devam eder. Kendi bildiği, doğru bildiği yoldan gider. Kendi fikrini yapar yani. Anne olduklarında da müthiş bir anne olurlar ve nasıl söyleyeyim, disiplinli bir anne olurlar Başak Burcu kadını. Benim annem bir Başak Burcu kadını, ondan söylüyorum. Yani çok disiplinli bir kadındır annem. Gelelim Başak Burcu erkeğine. Çok etrafımda Başak Burcu erkeği yok ama birkaç tanesinden gözlemlediğim kadarıyla kısaca yapayım. İnşallah video kapanmaz yine. Kapanırsa da artık baştan çekmeyeceğim. Bu üçüncü çekişim. Üç kere çektim. Üç kere video kapandı arkadaşlar. Gittiği yere kadar artık ne yapayım? O şekilde yükleyeceğim. Başak Burcu erkeği idealisttir. Bu arada kadını da idealisttir ama Başak Burcu erkeği farklı bir idealistliktedir. Başak erkeği birini eleştirecek bir şey bulur arkadaşlar. Çünkü zekaları küçümsenmeyecek kadar fazla. O yüzden eleştirecek kadar her şey eleştirecek bir şey bulur yani. Samimi dostlukları, sağlam dostlukları vardır Başak Burcu erkeğinin. Sadık birer eşlerdir. Aileleri ve eşleri onlar için önemlidirler. Partnerlerinde güzellik önemlidir Başak Burcu erkeği için ama bu şatafatlı bir güzellik değil. Yani duru bir güzellik onları cezbeder. Güzel kadınlar, duru ve güzel kadınlar onların dikkatini çeker Başak Burcu erkeğinin. Dışarıdan temiz, tertipli, düzenli, giyimli bir erkek görürseniz de bu genelde Başak Burcu erkeğidir arkadaşlar.
Hiçbir zaman yanılmıyorum. Bir de dışarıdan birçok şeyle ilgilenmiyor gibi görünürler ama her şeyin, her detayın farkındadırlar. İzlemiyor, görmüyor sanırsınız Başak Burcu erkeğini ama bazen arkasında bile gözleri olduğunu düşünebilirsiniz. Böyle işte arkadaşlar bugünlük. Bir an video durdu zannettim. Başak Burcu erkeği için bu kadar diyebileceğim. Dediğim gibi çok böyle etrafımda Başak Burcu erkeği yok. Birkaç tane var. Çok gözlemleyemedim. Gözlemleyebildiğim kadarıyla size anlattım. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi geceler, iyi geceler. Sizi çok seviyorum. İyi geceler.